Kadir Gecesi ile ilgili e, rüyalarınızın e, Ramazan'ın son yedi gecesi üzerinde toplandığını görüyorum. O halde Kadir Gecesi'ni arayan onu Ramazan'ın son yedi gecesinde arasın. Bu hadisi şerifte ne yaptı? on günden son yedi güne e, sınırlandırdı. yedi güne tahdid eyledi. E, evet, konuyla ilgili olarak rivayetler arasında Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son on gününde sayıları tek olan gecelerin içinde ve bu tek sayılı gecelerden de yirmi yedinci gecede olduğu rivayeti alimlerce tercih edilmiş ve asırlardan beri müminlerce kutlana gelmiştir. Kadir Gecesi'nin önemli bir tarafı, en önemli faktörü Yüce Rabbimiz Celle ve Ala'nın bizlere bildirdiği üzere Kur'an-ı Kerim'in kendisine kendisinde indirilmeye başlanmasıdır. Kur'an-ı Kerim son ilahi mesajdır. İnsanlığı yanlıştan doğruya ulaştıran, dünya ve ahiret huzurunu sağlayan son kutsal kitaptır. Allah'ın insanlık için merhametinin nişanıdır aziz kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim bir geceyi bin aydan daha hayırlı kılmaktadır. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı geceyi, bu gecenin mübarek olduğunu bizlere şöyle bildirmektedir. Estaizu billah. Hamim vel kitabil mubin. E, Hamim, apaçık olan kitaba andolsun ki İnne enzelnâhu fî leyletin mübâreketin inna kunnâ munzirin. E, apaçık olan kitabı andolsun ki biz onu, Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Şüphesiz biz insanları uyarmaktayız. E, bu ayetten de anlayacağımız üzere Kadir Gecesi mübarek bir gecedir. Çünkü içinde kıymeti çok büyük olan Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gecedir. Ee, Ramazan ayı için on bir ayın sultanı dememizdeki asıl hikmet Kur'an-ı Kerim'in içinde indirildiği ay olmasıdır. Bu ayda indirilmeye başlamasıyla bu aya verilen kıymet artmış ve bu ayda müminler için oruç emredilmiştir. Bu ayda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam ile Kur'an-ı Kerim'i okumuş, mukabelede bulunmuşlardır. İşte bu mukabele e, geleneği de Peygamberimizle Cebrail Aleyhisselam'ın yaptığı mukabeleden e, devam etmektedir. Bizler de bugün bu sünneti e, camilerde, evlerimizde hatim okumak, mukabele okumak suretiyle e, yad etmekteyiz. Nasıl ki Kur'an bir ayı on bir ayın sultanı yapıyor ise, nasıl ki Kur'an bir geceyi Kadir Gecesi olarak bin aydan daha hayırlı yapıyorsa, gönlümüze, benliğimize aktardığımız Kur'an bizleri eğer değerlendirebilirsek öyle bir ulvi mertebeye ulaştırmaktadır aziz kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'in önemini yine Kur'an'dan birkaç ayeti kerime okumak suretiyle aktarmak istiyorum. Estaizu billah. Elif Lam Ra. Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez-zulumati ilen-nuri biizni rabbihim ila sıratil azizil hamid. Bu Kur'an e, Rabbinizin izniyle insanları karanlıktan aydınlığa, e, yani her şeye galip e, ve övgüye layık olan Allah'ın yoluna çıkarman için sana indirdiğimiz bir kitaptır. Öyle bir kitap ki insanları karanlıklardan aydınlığa, Rablerinin izniyle çıkaran e, böyle apaçık bir kitaptır. Evet aziz kardeşlerim. Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudûri ve huden ve rahmetun lil mu'minin. Yine Kur'an-ı Kerim'i niteleyen bir güzel ayet-i kerime daha. Ey insanlar! Size Rabbinizden bir öğüt, mev'ize, bir nasihat e, inmiştir. E, gönüllerdekine bir şifa. Bakın, Kur'an-ı Kerim'i niteliyor. Size gelmiştir. Ne gelmiştir? Bir öğüt gelmiştir Rabbinizden. Bir şifa gelmiştir. Ve şifâ'un limâ fis-sudur. Evet, kalplere, gönüllere şifa. Ve huden ve rahmeten lil müminin. Müminler için bir hidayet ve rahmet gelmiştir. Rahmet nedir? Esenliktir, genişliktir, ferahlıktır, bağışlanmadır. E, hidayet nedir? Doğru yolu bulmaktır. İnsanın rehberinin olmasıdır. Kur'an-ı Kerim'in e, rehber olduğu hususunda şüphe yoktur. E, insanlığın tek rehber kitabıdır. E, Ama kıymeti bilinmeyen bir rehber kitabıdır günümüzde maalesef. Eğer bilinseydi insanlık bu rezil duruma düşmezdi. Elif, La, Mim, tilke zalikel kitabu la raybe fi hudel lil muttaqin. Bu kendisinde şüphe olmayan kitaptır. La raybe fi. Hiçbir şüphe yoktur kendisinde. Ee, ve hudellil muttakin, Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için de yol göstericidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ise e, Kadir Gecesi ile ilgili olarak e, men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu ma teqaddeme min zenbih buyurmaktadır. Faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesini değerlendiren kişinin geçmiş günahları bağışlanır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son on gününde her zamankinden daha fazla ibadet eder, aile fertlerini de ibadet için uyandırırdı uykusundan. Evet, Ramazan'ın son on günü ibadetlerin artık doruğa ulaştığı, ulaşması gerektiği e, günlerdir aziz kardeşlerim. Hem maddi ibadetlerde, hem manevi ibadetlerde, hem oruç ibadetinde, namaz ibadetinde, Kur'an ibadetinde olsun, duada olsun, tövbede, istiğfarda e, en yoğun bir şekilde e, dinin yaşandığı, e, gönüllerde e, yer ettiği bir gecedir aziz kardeşlerim. Dillerde zikir olarak yer ettiği mübarek e, zaman dilimleridir Ramazan'ın son on günü. Cehennemden kurtuluşun adeta biletinin kesildiği e, böyle bir mübarek zaman dilimidir. O yüzden iyi değerlendirmesi gerekir.